Bu ne?
Polis.
Polis.
Dur.
Neydi polisin şeyi?
Dur, yarış yapalım, yarış.
Hayır hayır, bir dakika, bana bir anlat bakayım onu, bir öğret bakayım. Öğrenmiş misin bakayım? Neydi?
Polis.
Polisi söyle bakayım.
Ay, söyledim ya.
Bir daha söyle.
Bir. Bir. Yok, bir mi bir mi bir mi? Bir. Beş.
Hı hı.
Beş.
Yani
Yani
105.
150. 155.
Polis neymiş?
155.
Evet.
Bir de bu.
Ambulans. Bir daha yap.
Bir. Beş. Beş. 155.
Evet, aferin. Şimdi ambulansı yap.
Bu neydi?
112.
112. Bu?
Önce 112'yi yapalım ambulansı.
Bir. Bir. İki.
112.
Dur. Sen şöyle mi başlan? Bir. Bir. İki. 112.
Evet, aferin.
Bununki neydi?
Ambulansta 112. İtfaiye de 110.
Hı hı.
110.
Ama bu ambulans.
O ambulans.
Bu itfaiye olması lazım.
Hayır, bu itfaiye. 110. Yap bakalım.
Bir. Bir.
0 o.
Dur. Bir, bir, bir. Bir, bir. Sıfır.
110.
Dur. <laughs> Yavaş çektim. Bunları yaptık.
Hadi yap, şunu da yap.
Daire için alayım.
Şunu da yap bir.
Bir. Bir. Sıfır.
Evet. Neydi?
112.
Hayır. 110.
100. 110.
Evet.
Dur.
İtfaiye niçin çağrılır?
Dur. Bir. 110 muydu?
Hı hı.
Bir. Bir.
0 110.
Evet. İtfaiye ne zaman çağrılır?
Yangın olduğunda.
Evet. Ambulans?
Yaralandığında.
Evet. Polis?
Arabalar çarptığında.
Evet. Yani kaza olursa.
Hı hı.
Değil mi? İtfaiye 110, ambulans 112, polis 155. Öğrendik mi?
Evet.
Evet, hadi bakalım.